Geleneksel Türk mutfağımıza tekrardan hoş geldiniz sevgili yemek severler. Bugünkü tarifimiz soğanlı arpa şehriye çorbası. Öncelikli olarak tenceremizin içerisine bir tane doğradığımız, ince ince doğradığımız soğanımızı atıyoruz. İçerisine yeterli miktarda sıvı yağımı aktardım. Yarım çay bardağı kadar. Şimdi ocağımın altını yakıp soğanın kavrulmasını bekliyorum. Soğanlarımız kavrulmuş vaziyette. Şimdi içerisine ben biber salçası ekliyorum bir tatlı kaşığı kadar. Ufak ufak doğranmış domates ekliyorum. Bir tane domatesi ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi bir çay bardağından biraz az arpa şehriyemi de ilave ettim. Son olarak da içerisine biraz su ilave edip azıcık pişmesini sağlıyorum. Şimdi yeterli miktarda suyumu ilave ettikten sonrasında arpa şehriyeler pişene kadar ara ara karıştırarak pişirmesini bekliyorum. Çorbamız artık hazır durumda. Şimdi içerisine ufak ufak doğradığım maydanozlarımı içerisine ilave ediyorum. Biraz limon suyu, yarım limon suyunu ilave ettim. Tuzumuzu ilave ediyorum. İsteyenler acı da ilave edebilir, pul biber. Artık hazır durumda. Şimdi sunum tabağına alabilirim. Çorbamız hazır. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yandaki bildirimi açarak da her gün yüklemiş olduğum yeni tariflerden de haberdar olabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.